Bu yetimhanedeki bütün çocuklar eşsiz çocuklardır. Hepsi diğer çocuklara kıyasla melek gibi kalıyor bile denebilir. Fakat günümüzde herkes ebeveyn olamıyor. Bu yüzden bu çocuklar özel kişiler için özel eğitimler alırlar. Çok sıkı şartlar altında ölümcül bir eğitim. Ve bu tehlikeli çocukların beynine kazınan asla karşı çıkamayacakları 3 kural vardı. Birincisi, ebeveynlerin sözleri mutlaktır. İkincisi, ebeveynlerinin izni olmadan yeteneklerini kullanamazlar. Üçüncüsü ve en önemlisi de ebeveynin güvenliği tehlikedeyse bu kurallar es geçilebilir. Ve bu çocukların arasından en yeteneklisi yıllardır kayıp durumdaydı. Hyun-ho okulda sürekli zorbalığa uğramakta, neredeyse bir kum torbası olarak kullanılmaktaydı. Okul çıkışı zorbalardan biriyle annesinin dükkana gittiklerinde annesine olabilecekler için endişeliydi. Annesi her zaman iyi kalpli olmuş, onlara bedava yemek bile vermişti. Siniri taşıp kalemi saplamak üzereyken zorbanın samimi teşekkürleri ve davranışları afallamasına sebep olmuştu. Yemeğini bitirip ayrıldığında annesine neden ona bedava yemek verdiğini, onu tanımıyormuş gibi davranması gerektiği hakkında bağırınca annesi ilk defa arkadaşlarından biri geldiği için mutlu olduğunu söylemişti üzgün bir sesle. Ertesi gün okula gidince zorbaların elinde annesinin sattığı yemeklerden birini buldu. Onunla dalga geçip yenmeye değmeyecek bir şey olduğunu söylüyorlardı. Eline kalemi aldığı gibi boğazına dayadı ama bu bir hataydı. 15 dakika boyunca aralıksız dövülüp sonunda camdan atlamak zorunda kalmıştı. Akşamına kimsenin onlara dava açmaması için annesinin evine doğru gittiklerinde karşılarında ana karakteri buldular. Çocuğu korumak için aralarında bir zorbaymış gibi davranabilirdi ama bu yaptıkları bardağı taşıran son damla olmuştu. Basit bir hayat yaşamaya çalışan ve bütün suikastçı okulun deli gibi aradığı bir karakterin hikayesini anlatan bu webtoon ismi Juvenile Law. Böyle ilginç şeyler için takipte kalın. Görüşmek üzere.